Travmaya güvenle erişim için uyuşturucular. Tıp öğrencisiyken 1966 yılının yaz dönemini Hollanda'da Leiden Üniversitesi'nde soykırımdan kurtulan hastalarını LSD ile tedavi eden Profesör Jan Bastiaans ile çalışarak geçirdim. Belirli sonuçlara ulaşıp başarılı olduğunu iddia ediyordu. Ancak meslektaşları arşivini izlediğinde bu iddiaları destekleyecek fazla bir şey bulamadılar. Travma tedavisinde ruh halini değiştiren maddelerin potansiyeli 2000 yılına dek sürekli göz ardı edildi. Ta ki Güney Carolina'da Michel Mithoefer ve meslektaşları MDMA, ektasi ile bir deney yürütmek için FDA'den izin alana dek MDMA yıllarca eğlence amaçlı bir ilaç olarak kullanıldıktan sonra 1985 yılında kontrole tabi bir madde olarak sınıflandırıldı. Prozac ve diğer psikotropik ajanlarda olduğu gibi MDMA'in ne kadar işe yaradığını kesin olarak bilmiyoruz. Ancak oksitosin, vasopresin, kortizol ve prolaktin gibi önemli hormonların konsantrasyonunu artırdığı bilinmektedir. Travma tedavisi ile ilgili kısmı ise insanların kendileriyle ilgili farkındalığını artırmasıdır. İnsanlar enerjiye eşlik eden merak, netlik, güven, yaratıcılık ve bağlantıda olma gibi duygular yaşadıklarını belirtmişlerdir. Mithoefer ve meslektaşları psikoterapinin etkisini artıracak bir ilaç ararken MDMA ile ilgilenmeye başladılar. Nedeni ise korkuyu, savunma halini ve hissizleşmeyi azaltıp içsel deneyimlere erişime izin vermesiydi. MDMA'in insanların tolerans penceresi içinde kalmalarına yardım edebileceğini ve böylece ezici fizyolojik ve duygusal uyarılmışlıklar olmadan travmatik anılarını yeniden ziyaret edebileceklerini düşünmüşlerdi. Başlangıçtaki pilot çalışmalar bu beklentiyi destekliyordu. TSSB belirtileri olan savaş gazilerini, itfaiyecileri ve polisleri kapsayan ilk çalışmada olumlu sonuçlar elde edildi. Önceki tedavi biçimlerine tepki vermeyen, saldırıya uğramış 20 kurbanla yapılan sonraki çalışmada 12 kişiye MDMA ve 8 kişiye de aktif olmayan plasebo verildi. Hepsi rahat bir odada oturarak ya da uzanarak iki kez 8'er saatlik temel olarak bölüm 17'de ele aldığım içsel aile sistemleri IAS terapisinden oluşan psikoterapi seansına katıldı. 2 ay sonra MDMA ve psikoterapi alan hastaların %83'ü, plasebo grubunun ise %25'i tamamen iyileşti. Hastaların hiçbirinde olumsuz yan etkiler görülmedi. Belki de en ilginci, çalışmadan bir yıl sonra katılımcılarla görüşüldüğünde kazanımlarını sürdürüyor olmalarıydı.
Sakin ve farkındalıkla travmayı gözleyebiliyor olmak, IAS terapisinde benlik, bölüm 17'de ele alacağım olarak adlandırılır ve bu, zihin ve beynin hayatın dokusu içinde travmayı bütünleştirebilmesi için bir pozisyondur. Bu, kişinin geçmişteki korkularına karşı verdiği tepkileri körelten geleneksel duyarsızlaşma tekniklerinden oldukça farklıdır. Bu birleşme ve bütünleşme ile ilgilidir. Geçmişte yaşadığınız ve sizi ezen korkunç bir olayı çok uzun zaman önce olmuş bir olay olarak belleğe yerleştirmektir. Bununla birlikte psikedelik, hayal gördüren, sanrı yaratan, değişmiş farkındalık durumları yaratan maddeler, sorunlu geçmişi olan güçlü ajanlardır. Dikkatsiz bir yönetim ve zayıf terapi bağları nedeniyle yanlış kullanıma neden olabilir. MDMA'in Pandora'nın kutusundan çıkan başka bir sihirli bir tedavi olmayacağını umut ediyorum. Ya ilaç tedavisi? İnsanlar her zaman travmatik stresle başa çıkabilmek için ilaçlar kullanmışlardır. Her kültürün ve her neslin kendi tercihleri vardır. Cin, vodka, bira ya da viski, haşhaş, marihuana, esrar ya da kenevir, kokain, oksikontin gibi opioidler, Valium, Xanax ve Klonopin gibi sakinleştiriciler. İnsanlar umutsuzluk içindeyken kendilerini sakinleştirmek ve kontrol sağlamak için her şeyi yaparlar. Ana akım psikiyatri de bu geleneği sürdürmektir. Son 10 yılda Savunma Departmanı ve Gazi Birlikleri antidepresanlar, antipsikotikler ve kaygı giderici ilaçlara 4,5 milyar dolar harcamıştır. San Antonio'da bulunan Fort Sam Houston'daki Savunma Departmanı Farmakoekonomi Merkezi 2010 yılı Haziran ayında yayınladığı raporda 213.972 kişinin ya da başka bir deyişle 1,1 milyon aktif görevdeki birliklerin %20'sinin bir tür psikotropik ilaç, antidepresan, antipsikotik, sedatif, hipnotik ya da diğer kontrollü maddeleri kullandığını belirtmiştir. Ancak ilaçlar travmayı tedavi etmezler. Yalnızca bozuk fizyolojinin ifadelerini köreltebilirler. Öz düzenleme ile ilgili kalıcı bir öğrenme sağlamazlar. Duygu ve davranışları kontrol etmeye yardımcı olabilirler. Ancak katılma, motivasyon, acı ve keyfi düzenleyen kimyasal sistemleri engelledikleri için bunun da bir bedeli vardır.
Bazı meslektaşlarım iyimserliğini koruyor. Ciddi bilim adamlarının beynin korku devrelerini sanki travmatik stres tek bir beyin devresinde oluyormuş gibi yeniden ayarlayacak anlaşılması zor, sihirli mermi araştırmalarını tartıştıkları toplantılara katılmayı sürdürüyorum. Aynı zamanda düzenli olarak reçete de yazıyorum. Aşağı yukarı her psikotropik ajan TSSB'nin belirli yönlerini tedavi etmektedir. Prozac, Zoloft, Effexor ve Paxil gibi serotonin geri alımı inhibitörleri SSGI üzerinde en çok çalışanlardır ve bunlar duyguların yoğunluğunu azaltarak yaşamı daha yönetilebilir bir hale getirmektedir. SSGI kullanan hastalar daha sakin ve daha kontrollüdürler. Kendilerini ezilmiş hissetmedikleri için terapiye katılmaları daha kolay olmaktadır. Diğer hastalar SSGI ile körelmiş hissetmektedirler. Sanki kendi sınırlarını kaybediyor gibidirler. Buna deneysel bir soru olarak yaklaşıyorum. Ne işe yarayacağını görelim ve yalnızca hasta bunu değerlendirebilir. Diğer yandan bir SSGI işe yaramazsa diğerini denemeye değer çünkü hepsinin kısmen farklı etkileri vardır. SSGI'ların genel anlamda depresyon tedavisinde kullanılması ilginçtir. Ancak TSSB yaşayan ve çoğu depresyonda olan hastalarda Prozac ve göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işleme EMDR sürecini karşılaştırdığımız bir çalışmada EMDR'ın Prozac'tan daha etkili olduğu kanıtlanmıştır. Bu konuya bölüm 15'te değineceğim. Propranolol ya da klonidin gibi otonom sinir sistemini hedef alan ilaçlar strese karşı aşırı uyarılmışlık ve tepkiselliği azaltarak yardım edebilir. Bu ilaç ailesi adrenalinin fiziksel etkilerini bloklayıp uyarılmayı harekete geçirir ve böylece kabuslar, uykusuzluk ve travma tetikleyicilerine karşı tepkisellik oranı azalır. Adrenali engellemek akılcı beyni aktif tutmaya yardım eder ve seçenekleri olası kılar. Gerçekten yapmak istediğim bu mu? Farkındalık ve yoga çalışmalarını uygulamalarım arasına aldığımdan bu yana hastaların daha huzurlu uyumalarına yardım etmek dışında daha az ilaç yazıyorum. Travma yaşayan hastalar Klonopin, Valium, Xanax ve Ativan gibi benzodiazepinler yatıştırıcı ilaçlar kullanma eğilimindedirler. Bunlar pek çok yönüyle alkol gibi çalışmaktadır. İnsanların daha rahat hissetmelerini sağlayarak endişeden uzak tutarlar. Kumarhane sahipleri benzodiazepin kullanan müşterileri severler. Kaybettiklerine üzülmezler ve kumar oynamaya devam ederler. Ancak aynı zamanda alkol gibi benzodiazepin de sevdiğimiz insanlara kırıcı sözler söylemeye karşı önleyicilerimizi de zayıflatmaktadır.
Pek çok sivil doktor bu ilaçları reçete etmek konusunda isteksizdir. Çünkü bağımlılık yapma olasılıkları yüksektir ve ayrıca travma işleme sürecini engelleyebilirler. İnsanlar uzun süreli kullanımın ardından bu ilaçları bıraktığında kendilerini tedirgin hale sokan çekilme tepkileri vermekte ve travma sonrası belirtiler artmaktadır. Ben de bazen hastalarıma gerektiğinde düşük dozda benzodiazepin veriyorum. Ancak her gün kullanmalarını istemiyorum. Bu değerli desteği ne zaman kullanacaklarına kendileri karar veriyorlar ve onlardan ilacı kullanmaya karar verdiklerinde neler yaşadıklarını yazmalarını istiyorum. Bu da kendilerini tetikleyen belirli durumlar üzerinde tartışmamıza olanak sağlıyor. Yapılan birkaç çalışma, antikonvülsanların ve lityum ya da valproat gibi duygu durum dengeleyicilerin aşırı uyarılmışlık ve panik durumunu köreltmek gibi olumlu etkileri olduğunu göstermiştir. En tartışmalı ilaçlar ise ABD'de en çok satılan psikiyatrik ilaçlar olan 2008'de 14,6 milyar dolar Risperdal ve Seroquel gibi ikinci nesil antipsikotik ajanlardır. Bu ilaçların düşük dozları savaş gazilerinin ve çocukluk dönemi istismarı yaşayan ve TSSB'si olan kadınların yatıştırılmasında faydalı olabilir. Bu ilaçları kullanmak bazen gerekçelidir. Örneğin hastalar tamamen kontrolden çıktığında, uyuyamadığında ya da diğer yöntemler işe yaramadığında. Ancak unutulmamalıdır ki bu ilaçlar dopamin sistemini, başka bir deyişle keyif ve motivasyonun motoru olarak işlev gören beynin ödüllendirme sistemini engelleyerek çalışmaktadır. Risperdal, Abilify ya da Seroquel gibi antipsikotik ilaçlar belirgin bir şekilde duygusal beyni köreltebilir ve böylece hastalar daha az ürkek ve öfkeli olurlar. Ancak üstü kapalı keyif, tehlike ya da tatmin sinyallerini değerlendiremeyebilirler. Bunlar aynı zamanda kilo aldırır ve diyabet riskini artırır ve hastaları fiziksel olarak hareketsiz hale getirir. Ancak bu da zamanla yabancılaşma duygusunu artırabilir. Bu ilaçlar yaygın olarak bipolar bozukluk ya da duygu durum düzensizliği gibi yanlış tanılanan istismara uğramış çocuklarda kullanılmaktadır. Günümüzde Amerika'da yarım milyondan fazla çocuk ve ergen antipsikotik ilaç kullanmaktadır. Bu ilaçlar onları sakinleştirse de öğrenme yaşlarına uygun becerileri geliştirmelerini ve diğer çocuklarla arkadaşlık kurmalarını engellemektedir. Columbia Üniversitesi'nde gerçekleştirilen bir çalışma, 2000 ile 2007 yılları arasında 2 ile 5 yaş arasındaki özel sigortalı çocuklara yazılan antipsikotik reçetelerin ikiye katlandığını göstermiştir. Bu kişilerin yalnızca %40'ı uygun ruhsal sağlık değerlendirmesine tabi tutulmuştur. İlaç firması Johnson & Johnson patentini kaybedene dek psikiyatristlerin bekleme odasında çocukların oynaması için üzerinde Risperdal yazan Lego blokları dağıtmıştır. Düşük gelirli ailelerin çocukları, özel sigortalı çocuklara göre 4 kat fazla oranda antipsikotik ilaç kullanmaktadır. Texas Medicaid yalnızca bir yılda çocuklar ve gençler için antipsikotik ilaçlara 96 milyon dolar harcamıştır. Bunların arasında ilk doğum günlerinden önce ilaç verilen kimliği belirsiz 3 bebek de bulunmaktadır. Psikotropik ilaçların beyin gelişimi üzerindeki etkilerini gösteren bir çalışma bulunmamaktadır. Disosyasyon, kendini yaralama, parçalanmış anılar ve amnezi genelde bu ilaçlara yanıt vermemektedir. İkinci bölümde ele almış olduğum Prozac çalışması, travma yaşayan sivillerin savaş gazilerine göre ilaçlara daha iyi tepki verdiğini gösteren ilk çalışmadır. O zamandan bu yana diğer çalışmalarda da benzer çelişkiler vardır. Bu bilgilerin ışığında ne üzücüdür ki Savunma Departmanı ve VA savaş gazilerine ve geri dönen askerlere başka terapi biçimlerini sağlamaksızın sıklıkla çok fazla miktarda ilaç reçete etmektedir. 2001 ve 2011 yılları arasında VA, Seroquel ve Risperdal için 1,5 milyar dolar harcarken aynı dönemde savunma 90 milyon dolar harcamıştır. Oysaki 2001 yılında yayınlanan bir rapor Risperdal'ın TSSB tedavisinde plasebodan daha etkili olmadığını göstermişti. Benzer bir şekilde 2001 ve 2012 yılları arasında VA, benzodiazepinlere 72,1 milyon dolar, savunma ise 44,1 milyon dolar harcamıştır. Klinik uzmanlar bağımlılık olasılığı ve TSSB belirtileri üzerinde belirgin etkileri görülmediği için sivillere bu tür ilaçları yazmaktan kaçınmaktadır. İyileşmenin yolu, yaşamın yoludur. Kitabın ilk bölümünde sizi VA'de bundan yaklaşık 30 yıl önce tanıdığım Bill ile tanıştırdım. Bill uzun süreler boyunca benim hastam, öğretmenim oldu ve ilişkimiz aynı zamanda benim travma tedavisi gelişimimin öyküsüdür. Bill, 1967-71 döneminde Vietnam'da sıhhiyeciydi ve döndükten sonra orduda öğrendiklerini uygulayabilmek için yerel bir hastanenin yanık ünitesinde çalışmaya başlamıştı. Hemşirelik onu panik patlamaya hazır ve sabırsız yapmıştı. Ancak tüm bu problemlerin Vietnam'da yaşadıklarıyla ilgili olduğunu düşünmüyordu. Her şeyin ötesinde henüz TSSB diye bir tanı ortada yoktu. Boston'daki İrlandalı çalışan sınıfı ruh hastalıkları uzmanlarına danışmıyordu. Kabuslar ve insomni hemşireliği bırakmasına neden oldu ve papaz olmak için bir seminer programına kayıt oldu. 1978 yılında ilk oğlu doğana dek yardım aramamıştı.
Bebeğin ağlamaları, sürekli Vietnam'da gördüğü, duyduğu yanık kokularını aldığı ve ağır yaralı çocuklara ait ağır geri dönüşleri tetiklemişti. Öyle kontrolden çıkmıştı ki VA'deki meslektaşlarımdan bazıları psikoz yaşadığını düşünerek hastanede yatarak tedavi olmasını istemişlerdi. Ancak birlikte çalışmaya başladığımızda kendisini benim yanımda güvende hissetti ve aşamalı bir şekilde Vietnam'da tanık olduklarını anlatmaya başladı ve yavaş yavaş duygularının altında ezilmeden onları kontrol etmeyi öğrendi. Bu da ailesinin bakımına odaklanmasına ve papazlık eğitimini tamamlamasına yardımcı oldu. 2 yılın sonunda kendi bölgesinde papazlık yapmaya başladı ve artık birlikte işimizin bittiğine karar verdik. Bill ile o günden sonra görüşmedik. Ta ki 18 yıl önce ilk tanıştığımız günün sabahında beni arayana dek. Tamamıyla bebeğinin doğumundan sonra yaşadığı belirtilerin aynısını yaşıyordu. Geri dönüşler, korkunç kabuslar, delirecek gibi hissetme. Oğlu 18 yaşına gelmişti ve Bill oğlu askere yazılırken ona eşlik etmişti. Bill'in Vietnam'a gönderildiği aynı zırhlı birlikte. O zamana kadar travmatik stres tedavisiyle ilgili daha çok şey öğrenmiştim. Bill ile birlikte Vietnam'da gördüğü, duyduğu ve korkusunu aldığı belirli anılarla ve ilk tanıştığımızda hatırlamaktan korktuğu ayrıntılarla mücadele ettik. Artık bu anıları EMDR ile bütünleştirebilirdik. Böylece artık Vietnam cehennemine anlık taşınmalar uzun zaman önce olmuş bir olay öyküsü haline gelebilirlerdi. Kendisini daha oturmuş hissettiğinde çocukluğu ile yüzleşmek istedi. Acımasızca yetiştirilmesi ve Vietnam'a gitmek için orduya kaydolduğunda şizofren erkek kardeşini babasının şiddet patlamaları karşısında savunmasız bir halde bırakmanın verdiği suçluluk duygusu. Bill ile birlikte geçirdiğimiz zamanların önemli konularından biri de papaz olarak karşılaştığı günlük acılardı. Vaftiz ettikten yıllar sonra araba kazasında ölen gençlerin cenaze törenleri ya da evlendirdiği çiftlerin aile içi şiddet nedeniyle geri dönmesi, Bill benzer travmalar yaşayan meslektaşları için bir destek grubu kurma işini organize etti ve toplumda önemli bir güç haline geldi. Bill'in üçüncü tedavisi 5 yıl sonra başladı. 53 yaşında ciddi bir nörolojik hastalık geçirdi. Aniden bedeninin belirli kısımlarında aralıklı olarak felç yaşamaya başladı ve artık yaşamının geri kalanını tekerlekli sandalyede geçireceğini kabullenmişti. Problemlerinin multiple skleroza bağlı olabileceğini düşündüm.
Ancak nörologlar belirgin bir lezyon göremiyordu ve durumun tedavisi olmadığını söylediler. Bana eşinin desteği karşısında ne kadar minnettar olduğunu anlattı. Eşi evlerinin mutfak girişine tekerlekli sandalye için bir rampa yaptırmıştı. Hastalığının acımasız gidişi karşısında bile savaşa ait en acı verici anılarla yaşamayı ve bunları tolere etmeyi öğrendiği gibi bedenindeki sıkıntı veren duyguları tam olarak hissedebileceği ve bunlarla dost olabileceği bir yol bulması konusunda ısrar ettim. Beni fiziksel hisleri ve kas hareketlerini yeniden kazanmak için yumuşak ve uygulamalı Feldenkrais yöntemi ile tanıştıran beden çalışması uzmanına danışmasını önerdim. Bill işlerin nasıl gittiğini anlatmak için uğradığında artık duyu kontrolü sebebiyle yaşadığı mutluluktan söz etti. Ben de kısa bir süre önce kendim için yogaya başladığımı ve travma merkezinde bir yoga sınıfı açtığımızı söyledim. Bir sonraki adımda bunu keşfetmeye davet ettim. Bill yaşadığı yerde Bikram yoga sınıfı buldu. Acılı ve yoğun bu uygulama genelde genç ve enerjik insanlar için ayrılıyordu. Bill, bedeninin bazı kısımları dayanamasa da bunu sevmişti. Fiziksel engeline rağmen bedensel haz ve daha önce hiç tatmadığı bir ustalık, kontrol duygusu yaşıyordu. Travmadan iyileşme, kendini sahiplenme. Bill'in psikolojik tedavisi Vietnam'a ait korkunç deneyimi geçmişte bırakmasına yardım etmişti. Şimdi ise bedeniyle dost olmak, yaşamını fiziksel kaybının etrafında sürdürmekten kurtarıyordu. Yoga öğretmeni olarak sertifika almaya karar verdi. Irak ve Afganistan'dan dönen bölgesindeki askerlere yoga öğretmeye başladı. Bugün, geçen 10 yılın ardından Bill hayatını dolu dolu yaşamayı sürdürüyor. Birlikte çalıştığı savaş gazileri, kilisesi, çocukları ve torunlarıyla birlikte. Fiziksel sınırlılıklarıyla yaşamın normal bir güçlüğüymüş gibi başa çıkıyor. Bill bugüne kadar savaştan dönen 1300 gaziye yoga dersi verdi. Hala aniden bacaklarında oturmasını ya da uzanmasını gerektirecek şekilde güçsüzlük hissediyor. Ancak tıpkı çocukluk dönemindeki ve Vietnam'daki anıları gibi bunlar da varlığına hükmetmiyor. Hepsi yaşamının devam eden, değişen öyküsünün sıradan parçaları. Ve bu bölümün de sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölüm, bölüm 14, Dil, Mucize ve Zorbalık ile devam edeceğim. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Videolarımdan anında haberdar olabilmek için de bildirim zilinin sesini açabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.